Eylül.
Anne sömürdüler bütün kalemlerimi.
Arkadaşlar Sıla ve Mira Eylül ablalarının kalemlerini almışlar hepsini.
Sıla Mira. Benim kalemlerimi neden aldınız?
Kızlar. Hii, Ay.
O verdi bize. Biz kalem biz
Ben vermedim size.
Ay Eylül ablanızın bütün kalem kalem kutusunu her şeyini baş
Yalan söylemeyin şimdi. Baksana kalemlerimi de almışlar.
Aa, yok bunları koymayacağız.
Hani kalemliğin?
Burada. Bu benim zaten.
Aa, niye yaptın böyle bir şey Sıla? Hanginiz aldınız? Sıla mı Mira mı aldı? Kendi kalem kendi kalem kutularına koyuyorlar.
Anne bunlar da benim değil mi?
Eylül.
İnanmıyorum ya.
<laughs> Eylül sen de onu Sıla ve Mira'ya ver. Bence onlar Sıla ve Mira için daha uygun değil mi?
Öf ya onlar benim de benim hoşuma gidiyordu onlar.
Kızlar ablanız vermek istemiyor size. Ne olacak şimdi?
Sıla Mira.
Yanıyor.
Ablanız vermek istemiyor ama onları size.
Verir misiniz onları?
<laughs> Onlar ısrarla istiyorlar ama.
Mira, Mira, Mira. Mira verir misin onları?
Hayır.
Ya.
O zaman şöyle Kızlar seçin arasından o zaman.
Ya ya yok.
Bir- İki tane seçin. Bir tane ya da şöyle.
İki tane mi?
Tamam bir tane Sıla seçsin, bir tane Mira seçsin. Olur mu?
Hayır ben hepsini istiyorum.
Kızlar ablanız vermiyor size kalemlerini. Ne yapacağız?
Hayır.
Bakayım sen ne yapıyorsun Sıla? Sıla sen ne yapıyorsun? Eylül
Ver onları.
Hayır.
alacak mısın Eylül?
Evet alacağım.
Bence getir bak o kalem kutusunu getir. Bir dakika o kalem kutusunu getir paylaştıralım paylaştıralım.
Ya Mira.
Şuraya koy şuraya koy. Tamam.
Hayır.
O.
Paylaştırmayacağız.
Anne.
Ama Eylül bir şey söyleyeceğim.
Alır mısın onlardan?
Tamam bir şey söyleyeceğim ya. Onlar onlara daha uygun gibi görünüyor bence. Değil mi? Küçük renkli renkli bak bunlar böyle el salla. Bunlar gerçi bunların kalemi ya. Bunlar senin değil ki Eylül. Onlar da boya kalemi. Hangisi senin Eylül onlardan? Hepsi boyama kalemi Eylül onlardan.
Hayır şunlar benim ya. Şunları ben çok seviyorum.
Şunları mı istiyorsun?
Bunları Evet.
Bakayım.
Hayır onlar bizim.
Bu bir dakika bu bu ablanın olabilir çünkü bunun ucu size uygun değil.
Bu da benim.
Bak bunun ucu.
Bak.
Evet bunların ucu size.
Bunların ucu da bak bu da uçlu kalem. Bu da aynı.
Kızlar bunların ucu sizin e, için uygun değil.
Hepsi aynı.
Açar mısın bir dakika Mira şunun ucunu?
Yazı yazayız.
Aç bir dakika. Ama sizin için uygun değil.
Yazı yazayız sana.
Bir de, buna da bakayım bir dakika buna da bir bakayım. Bak bu uçlar Eylül'cüm değil mi? Bunlar büyükler için ablanız için bunlar.
Aynen.
Gerçekten sizin için uygun değil.
Hayır.
Yani dışı böyle çok çocuksu gibi duruyor ama değil aslında. İçi böyle bakın. Gördünüz mü? Bunlar siz daha ilkokul 1'e gidiyorsunuz.
Hayır. Hayır. Bir şey olmaz.
Mira bir gelir misin Mira? Mira bak bunlar senin.
Şunlar mesela uçlu kalem.
Bunlar senin Mira.
Evet.
Bu da benim.
Tamam o senin, onlar senin. Bunlar zaten sizin.
Öbürküler benim.
Bunlar zaten boyama kalem.
Bu da benim. Bu da bu
Bunlar da sizin.
Bunları arkadaşlar ben odama götürüyorum bunları.
da.
Evet, evet. Bunlar bir şey söyleyeceğim.
Odama götürüyorum. Aa, odama götürüyorum. Odama götürüyorum. Hayır, hayır bırakın.
Bir dakika ben çözeceğim bir dakika. Ben çözeceğim. Eylül ver ben çözeceğim ver. Eylül ben çözeceğim. Ay bir dakika ya lütfen tartışmayın. Çöz.
Tamam, o zaman şöyle yapıyorum. Sizinkileri aldım.
Ablanız aldı kaçtı kızlar. Ablanız aldı kaçtı. Hadi yakalayın bakalım.